Muhammed Masum Faruki Muhammed Masum Faruki Hazretleri, Evliyanın meşhurlarındandır. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin üçüncü oğludur. Silsile-i Aliye'nin yirmi dördüncüsüdür. Hindistan'ın Serhent şehrinde doğdu. Daha üç yaşındayken kelime-i tevhid söylerdi. Kur'an-ı Kerim'i kısa zamanda ezberledi. 11 yaşındayken zikir ve murakabe yolunu Babası İmam Rabbani Hazretlerinden aldı. Babası istidadının yüksekliğini anlayınca, hal ilimden sonra olduğu için önce ilim okumak gerekir buyurup oğluna akli ve nakli ilimleri okutmaya başladı. Ona ilim tahsilini çabuk bitir ki seninle büyük işlerimiz var buyururdu. 14 yaşındayken babasına "Kendimde bir nur görüyorum ki bütün alem güneş gibi ondan aydınlanmaktadır." diye arz edince babası sen zamanın kutbu olursun müjdesini verdi. Daha sonra kendisi Allahü Teala'ya hamdolsun babamın müjdelediğine kavuştum demiştir. 16 yaşındayken bütün ilimlerin tahsilini bitirip tasavvufa yöneldi. Babasının feyizlerine kavuştu. Kendisi de o esrar denizlerinin dalgıcı oldum buyurmuştur. Öyle yetişti ki onun bereketi ve feyizleri bütün aleme yayıldı. İslam tarihinde hidayeti onunki kadar yaygın olan bir alim ve mürşit görülmemiştir. 900 bin kişi ona talebe olmuş, talebelerinden 140 bini evliyalık mertebelerine kavuşmuş, 7 bini de mürşid-i olmuştur. Talebeleri onun huzurunda bazen bir ayda, bazen bir haftada evliya olurlardı. Bazılarını bir teveccühte makamların hepsine ulaştırırdı. Babası ömrünün son günlerinde ona, benim bu dünyada kalmam yalnız kayyumluk vazifesi sebebiyleydi. Bu artık sana verildi. Bu dünyadan göç etmem yaklaştı buyurmuştur. Talebelerinden olan Muhammed Hanifi Kabili, hocasının himmetiyle çok büyük marifetlere kavuştu. Hocasından icazet alarak memleketi olan Kabil'e döndü. Halkı irşada başladı. Onu da kıskananlar oldu. Bir grup insan ona gelip, bir keramet görmedikçe sizin büyüklüğünüze inanmayız. Biz bir ziyafet hazırlıyoruz. Üstadınızı davet ediyoruz. Bugün yemek vaktinde Serhend'den Kabile bir anda gelmesini bekliyoruz. Eğer gelirse hepimiz senin taleben oluruz diye ilave ettiler. Serhend'den Kabile bir ayda gelinemezdi. Hacı Muhammed Hanip hocasına olan bağlılığının çokluğundan bunu kabul edip "Hocam yemeği yatsı namazından sonra yer." siz yemekleri hazırlayın. Geleceğini ümit ederim, dedi. Oradakiler gülmeye, alaylı bir şekilde yemekleri hazırlamaya başladılar. Vakit gelince, yatsı vakti oldu, artık yemek yiyelim, dediler. Hacı, yemeği getirin, üstadım bu saatlerde yemek yer, buyurdu. Oradakiler yemekleri getirirken, Muhammed Masum Hazretleri, altı oğluyla birlikte evin kapısından içeri girdi. Kendisine hazırlanan yere oturdu. Oradakiler bu hali görünce hayrete düşüp özür dilemek zorunda kaldılar. Muhammed Masum Hazretleri, yalnız Muhammed Hanif'in hatırı için geldim. Yoksa maksadım sizin ikna olmanız değildir. Evliyadan keramet istenmez buyurdu. Hep beraber yemeye başladılar. Oradakiler sohbetin bereketiyle kalplerindeki zulmetten kurtuldular. Onu sevenler arasına girip saadete erdi.